Hoş bulduk. Nasılsınız? İyi misiniz öncelikle?
Çok iyiyim, çok teşekkürler. Güzel bir yaz geçirdik öncelikle. Konserlerimiz, etkinliklerimiz. Her şey çok yolundaydı. Zaten çok yoğunduk. İyi bir tempoydu bizim için.
Bugün de Kozyatağı'ndayız. Güzel bir mekanın açılışındayız. İkinci sezonu açılıştı.
Evet.
Siz sahne alacaksınız. Neler söylemek istersiniz geceyle alakalı?
Ee, ben genelde çok şanslı biriyimdir. O yüzden bu akşam yine şans getirdiğime inanıyorum. Ee, iki açılışlarda özellikle her gittiğim yerde de bunu söylerim. Bu akşam yine şans, uğur ve bol müzik diyeceğiz.
Çok şıksınız siyahlar içinde.
Çok teşekkür ederim. Çok incesiniz.
Ne kadar sürdü hazırlanmanız efendim?
Bir saatte hallediyoruz arkadaşlar. Çok iş gerekmiyor bence bana.
Saçlarda
Evet. Yeni artık stilimiz böyle. Artık birazcık değişiklik şeyler yapmak hoşuma gidiyor.
mor.
Son zamanlarda aynı olmaktan sıkıldım diyebilirim.
Güzel bir yazı geride bıraktık dedik. Konserler devam etti. Yeni çalışmalar geldi. Yeni şarkının da teaser'ı paylaşıldı. Nasıl tepkiler geldi? Biraz bahsedebilir miyiz?
Albüm daha çok aslında benim kendi iç dünyamı ve yolculuğumu anlatıyor diyebilirim sizlere. Aslında benim dinleyicilerime, daha doğrusu dinleyicilerimin istediği şeyi vermeyeceğim de birazcık daha Meleğin o yolculuğunu herkese kısa kısa da olsa anlatacağım şarkılar var. Albüm biraz aslında bir iç geçirme ve bir e, günlük gibi diyebilirim size. O yüzden hayat özellikle iki ayrı dünyayı bir araya getiriyor. Birazcık arabesk, birazcık alternatif. Bence Melek Mosso da tam olarak bu. O yüzden ben keyifliyim, hayranlarım da meraklı.
Günlük tutar mıydınız ki?
Tabii ki. Hangimiz tutmuyordu <laughs> lise?
Hala tutuyor musunuz?
Yok, şu an tutmuyorum da şu an sadece şunu yapıyorum. Bazı anlar hani e, bir şeyler taşmaya başladığında içimde onları kaleme almadan tabii ki geçmiyorum. E, bir şarkı yazarı olarak, söz yazarı olarak ya da bir şeyler karalayan biri olarak diyeyim aslına bakarsan. O kadar büyük laflar etmek istemem tabii ki.
O içinizi dolduran şeyleri şarkıya döktüğünüz oldu mu hiç?
E zaten bir sürü şarkım var arkadaşlar.
Yok öyle değil her şey hani.
<laughs> Niye bunu soruyorum?
<laughs>
Yani doğum günü mesela herkese ulaştı mı? Ulaştı. Benim için önemli olan o. Kedi ulaştı mı? Ulaştı. Geçtiğimiz, yaptığımız şarkı Badem bazı insanlara ulaştı mı? Ulaştı. E bu albümde sadece Mosso'yu görecek herkes. Ee, aslında kaygı gütmeyen bir albüm ve kaygı da gütmüyorum. Sadece gerçekten yüreğimdeki şeyi göstermek istiyorum. Sonra zaten kaygı varsa o kaygıların karşılığını verebilecek bir ses var, şükürler olsun.
Bu yaz en çok konuşulan şarkılar biliyorsunuz ki düetler oldu. Siz de bir düet düşünüyor musunuz bir rapçiyle vesaire?
Ya biz No bir'le çok güzel e, birliktelikler yaptık. Yani iki şarkı yaptık. E, birisi e, yani ikisi de birlikte hatta milyonlarca dinlendi ve e, ben biraz daha gerçekten rap müzikte underground seviyorum. Yani gerçek rap müziği seviyorum diyebilirim. E, yani daha doğrusu bana hitap eden rap müziği tercih ediyorum. Burada da genelde No bir e, gibi arkadaşlar var ama e, Baneva diye bir arkadaşla tanıştım. Aşırı hoşuma gitti. Öyle şu an birbirimizle iletişim halindeyiz. Belki tatlı bir şarkı yapacağız. Belki Ozbi ile de gelir.
Bugün bugün de bir acı kaybımız oldu biliyorsunuz.
Evet.
Takip edebildiniz mi haberleri Güllü?
Evet evet. Bugün zaten aslına bakarsanız arkadaşlar en önemli konu bu diyebilirim.
Hı hı.
Sabahtan beri dinliyorsunuz değil mi siz de?
Evet.
Yani bence önemli olan şey bu. Yitip gittikten sonra bile geride şarkıların kaldıysa ve o gün bütün herkes seni dinliyorsa, seni izliyorsa, bakıyorsa işte yadigarın odur. Ben de rahmetliyle son e, geçtiğimiz günlerde çok yakın bir zamanda görüştüm. Çünkü bir şeyler paylaşmak istemiştim. Ee, yoktu ama gerçekten üç hafta önce bir konuşma yaptık kendisiyle.
Daha önce bir tanışıklık var mıydı yoksa?
Ben işte e, ulaştım, işte dedim böyle böyle.
Özel değilse öğrenebilir miyiz konuşmayı?
E, yok ya şey olur, şişirme gibi olur, söylemek istemiyorum şu an ben bu konuyu. Ama yani hani konuştum, şey gibiydi bu benim için galiba bir veda gibiydi dostlar. O yüzden toprağı bol olsun, huzurla uyusun. Hepimizin duaları kendisiyle. Mükemmel bir sesi, mükemmel bir yeteneği Türkiye kaybetti. Her zaman bir müzisyen olarak, bir şarkıcı olarak yüreklerimizde yaşayacak. Şarkılar asla ölmedi çünkü ve ölmeyecek.
Vefatı da biraz trajik oldu e, gördüğünüz üzere. Siz nasıl yorumluyorsunuz?
Evet. Ya ben böyle şeyler aslında artık bir sonuca varıldığında bir şey söylemek de istemiyorum arkadaşlar. Benim üzerime de vazife değil zaten. O yüzden e, yani hani bugün de acı bir gün. Bu konuyu çok da uzatmak istemiyorum. Çünkü sahneye çıkacağım <laughs> yani. O yüzden bence e, yüreklerimizi daha fazla dağlamayalım isterim kendi adıma.
Evet.
Peki, çok teşekkür ederiz o zaman. İyi sahneler dileriz size.
Çok teşekkür ediyorum ben de
Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler, sağ olun, iyi sahneler.
sizlere. Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Şunu alalım, bir detay alsın arkadaşlarımız.
Kendine de hoşça kal.
Çek böyle alalım, gel.